Geçtiğimiz hafta ülkemizin siyasetini ve yargısını uzun süredir işgal eden bir siyasi davanın karar duruşması vardı. on kişiye yakın bir milletvekili heyetimiz Kobani davasının karar duruşmasını takip ettiler. Halkların Demokratik Partisi'nin eş genel başkanları Sayın Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın da yargılandığı davada hukuki değil siyasi kararların verildiğine hep birlikte şahitlik ettik. Davanın iddianamesi uzun yıllar siyasilerin kürsüden savcılara dikte ettirilmesi sonucunda yazılmıştı. Olaylar yaşandıktan beş yıl sonra dava açıldı ve altı sekiz Ekim olayları, o olaylarda hayatını kaybeden rahmetli on altı yaşındaki evladımız Yasin Börü'nün öldürülmesinden sorumlu tutuluyorlardı. Yargılama yapıldı, bitti. Ne Demirtaş, ne bir başkası, ne bir siyasetçi Yasin Börü'nün ölümüyle bağlantılı bulunmadı. Hiçbirisi insanların hayatını kaybetmesine söz konusu olan o süreçle ilgili ceza almadılar. Attıkları tweetlerden, başka başka zamanlarda ifadelerden dolayı ceza aldılar ve aslında kararı veren hakim cezaları verdiği yerle yükü sırtından attı. Dedi ki ne Erdoğan'ın, ne AK Parti sözcülerinin, ne M H P'lilerin bu konuda söylediği iddiaların hiçbirisinden ceza vermiyorum. Birçok kişi salı verildi. Birçok kişinin verilen ceza yattığına yetti çıktı. Ama Sayın Demirtaş, Yüksekdağ ve bazılarına da çok ağır cezalar verdiler. Bu cezalar aslında Erdoğan'ın siyasi adreslemesiyle uyumlu ve Erdoğan'ın yatsın dediklerini yatıran, Erdoğan'ın kendi vicdanında mahkum ettiklerine ceza veren ama cezaları konuşmalardan veren, yani istinaf, Yargıtay, olmadı Anayasa Mahkemesi'nin bal gibi bozacağı bir kararı mahkeme heyeti verdi, sorumluluğu siyasilerin sırtına bıraktı.
Biz bu davanın hukuki olmadığını hep söyledik. Siyasi olduğunu ifade ettik. Etmeye de devam edeceğiz. Ben Sayın Başak Demirtaş'ı aradım. Sayın Sedat Şenoğlu'nu, Sayın Yüksekdağ'ın eşini aradım. Ve bu kararları nasıl yorumladığımızı ve kendileriyle ilgili dayanışma duygularımızı ifade ettim. Bundan sonraki hukuki süreçte de yargılananın kim olduğuna, hangi parti olduğuna, Erdoğan'ın kimi neyle suçluğuna değil, suçladığına değil, hukuka siyasi bir davanın, siyasileşmiş bir davanın ülkenin hay-, e, siyasi hayatına ne kadar zarar vereceğine olan inancımızla, vicdanımızla karar veriyoruz. Bu davadaki kararların hiçbirisini hukuki kararlar olarak değerlendirmiyoruz.